Hepinize mi- ananı satayım. Bir dur, kulağım patladı. Dur dur. Dur, kulağım patladı. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber e, Roblox oynuyoruz. Tekrardan Blox Fruits oynayacağız. Hatırlarsınız benim en son bitiremediğim bir serim vardı. Hesabım çalınmıştı. E, artık Rüzgar arkadaşımız, e, onun da hesabını koyacağım aşağıya. O da yeni seriye başladı. İlk partını attı. Şu anda ikinci partını çekiyoruz. E, deniyoruz şu Swan abimiz bir doğ... Aha şey doğdu. Sav doğdu.
Ben dikeceğim onu.
Okey. Swan abimiz bir doğsa şey yapacağız da. Devam edemiyoruz işte maalesef.
Onun önünü.
Anan ne oluyor oğlum orada?
Ya kesti biri bunu ya.
Ne var oğlum?
Beleşe. Dur dur dur. Ben intikamımı alacağım.
Dur bekle.
Gel lan buraya. Sen kime şekil yapıyorsun?
Ananı satayım, öldü ya.
Ben keserim ya.
Yazık oldu ha. Bro. Adamın adı Bro kanka.
Kanka dur dur V S.
Dur, V S mi? V S mi? P V P açtın mı P V P? V S mi? Açma. Adam öldü. Ez mi yazdın? Ez. Bet.
Team var. Kanka bir şey yapmadın değil mi?
Timmer'ın öyle birisi yok ki oğlum sunucuda.
Ayıp lan. Teamer diyor da sen bir şey yaptın mı adam?
Oğlum ben bir şey yapmadım ki.
Teamer diyor. Bak bak sonradan saldırıyor bir de.
Kanka sololasana adamı, solola, ben bir şey yapmayacağım.
Aha. Tek yedi o. Evet.
Switching bro.
İşte gidelim. Gideceğim.
Hop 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 hop. Aga en son beyler ben en son ne zaman video atmışım bir bakalım. yedi gün. Wow. <laughs> Çok iyi. <laughs> Küdo ben bu arada Minecraft M L G rekoru kırdım. Biliyor musun?
Ne raporu?
Ben Minecraft e, Water Bucket M L G rekoru kırdım. Yani Chief Warden doğdu bu arada. Onun yiyecek kanka. Dragonborn. <laughs> Kanka.
Lan oyun gitti ya.
Kaç level aldın lan?
Yeni odaya geçiyor da bekle. Burada kasılak biraz da. Ben şu sıvı Neden gitmeyeceğim?
Onu
Geldi geldi.
geldi. Aa, Türk.
Bir tane doğmuş.
Doğdu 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 kanka, doğdu, gel.
Oo sonunda. İnşallah bir pop düşer.
Bismillah. Let's go.
Oh. Hadi ya.
Olsun ya, ne yapalım.
Oha.
Kaç level?
Ben geldi.
beş mi?
Hı?
Bir dursana. Oha, iki bin iki yüz elli iki level çüş.
Ben, ben düz gideceğim ya, daha hızlı.
Okey. Oğlum bu bu kadar büyük müydü lan? Yok, bu çok yavaş tekne, geç.
Aa evet. Ay buradan görünüyor.
Çok büyük fight Kido. Kido buraya doğru geliyorlar ama. Bir tane Hollow Essence'li bu da user var. Bir tane T-Rex user var. Büyük ihtimal Godum'un kullanıyor. Evet, iki bin altı yüz level çünkü.
Y pensaron que me iba a caer, pero no, de su mala vibra a mí me protegió. Y por más que me dieron el pie, no alcanzó, porque igual maté la liga y al final se me dio. Pero no. Y pensaron que me iba a caer, pero no, de su mala vibra a mí me protegió. Yo.